Bugün bir uyarı şeyi bu. Bir dakika fotoğraflar. Heh, buradaymış. Şunu çekelim aynen. Girelim. Hemen bakacağım. Aynen. Şöyle biri var. Murat elli yedi. Baskın yapın. Numarası da bu. Alın. Tamam mı? Baskın yapın buna. Ha ha. Şekli de böyle. Karakter şekli de. Ona asla güvenmeyin. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Asla ona güvenmeyin, tamam mı? Zaten numarayı da verdim, şifreli numarasını da. Beni sattı, sizi de satar. Asla böyle bir adlı kişiye güvenmeyin. Murat elli yedi miydi lan? Bir dakika bir bakayım. Murat elli yedi miydi? Aynen yedi. Murat elli yedi. Şekli de böyle fotoğraf çekilmiştik ama o kadar da iyi biri değilmiş. Arkadaşlar bunu asla ben de yazmış. Çete bak. Beni asla almadı. Şifreye iki defa girdim, beni asla almadı. Reddetti bütün şeylerimi. Dünya rekoru. He. Arkadaşlar bunu da görüyor musunuz ya? He. Re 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 re. Arkadaşlar kesinlikle Brawl Stars gelmeyecek. Murat geleceksin lan. Sen benim kalbimi kırdın. <laughs> e, mavi kedi. Onu oynuyor görürsen yalnız baskın yapalım beraber, tamam mı? Ben arada sırada zaten yalnızım diye kulüp falan kuruyorum. Arkadaşlar. Parola. Onun parolasını koydum. Burada tekrar bak. Murat gelsin onun şifresi dedim. Murat oyunu silmiş de olabilir ama ben onu ödeteceğim. Mavi kedi. Melek Mea mıydı o? Ben, yalnızım bir kişi gelsin. Yok, direkt yalnızım. Yalnızım yerine gel. Konuşalım, baskın falan yapalım. Zaten yorum atmıştı. Mavi kediyi çok sevdim. Mavi kedi. Yalnız kostümü değiştirdim. Mavi kedi yani. Yabancı zannetme beni başka biri.
Ha, mavi kedi, tamam mı? Bir dakika, adımı göstereceğim. Evet, bu. Fortnite çocuğum. Karakterim de bu. Mavi kedi izlesin bunu.